Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün itibariyle klasik sandık yenilendi. Biz de elimizdeki olan kuponlarla birlikte klasik sandık açacağız. M416 buz diyarı çıkarmaya çalışacağız ama neler yenilenmiş bir göz atalım. Ama göz atmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Discord sunucumuza da gelip orada birlikte oyunlar oynayabiliriz. Görevlerimizi birlikte yapabiliriz arkadaşlar. Haydi gelin bakalım neler yenilenmiş. Zaten herkesin bildiği bu genelde eski dönemlerden de geliyor. Dilek ağacı seti arkadaşlar. Şöyle kafalığı var. Şöyle tavası mevcut. Bu bizde VSS mevcut bende. Şöyle bir VSS silahı, kask. Ama hedefimiz ya bu ya da tabii ki de M416 çıkarmak. Elimizde de 51 tane mevcut. Haydi tek bir taneyle başlayalım. Bu klasik sandıkta arkadaşlar geç yapmamamız gerekiyor. Çünkü çok kötü bir kasa. Tamamen bekleyeceğiz yani. Var bomboş geldi. Bir 10 defa daha deneyelim. Geç demek yok. Dön dön dön. Ben de mevcut. Mevcut. Olur. Bir 10 defa daha yapıyoruz. Güzel geldi. Çok döndü böyle. Ama istediğimiz hiçbir şey yok maalesef. Hadi bakalım burada var mı? Bir 10 defa daha deniyoruz. Elimizde birazcık vardı çünkü. Haydi bakalım gelir. Gelsin. Biraz önce geldi o, biraz önce. Bu tava var bende. Daha biraz önce geldi. Tava da mevcut zaten bizde. Bir 10 defa daha deniyoruz.
Bomboş bir açılım oldu. Sanırsam 84 seviye olduk bu arada. Ve elimizde de maalesef ki bitti. Bu kadardı. İstediğimiz açılım olmadı ki şu üst tarafta hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu klasik sandık çok lanet bir sandık. Hani kesinlikle denemeyin. Böyle kuponlarınız oldukça deneyin. UC yatırmayın. Çünkü 1050 UC alıyor bir de. Çok fazla alıyor ve buradaki gördüyseniz hiçbiri çıkmadı arkadaşlar. Böyle kısa bir videoydu. Elimizdeki biriktirdiğimiz kuponları kullandık. İstediğimiz gibi çıkmadı. Bizde olanlar çıktı. Videoyu beğenmeyi, dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.